Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeden önce size çok yakın bir dostumun açtığı kanaldan bahsetmek istiyorum. Kanalın adı Polis Kamerası. Bu kanalda Amerika'daki polis müdahalelerinin gerçek kamera kayıtlarını Türkçe anlatımlarla izleyeceksiniz. Eğer siz de benim gibi polisiyeye meraklıysanız bu kanal tam size göre. Kanalda sadece görüntüler değil, olayların gerçek hikayesi ve analizi de var. Çok beğeneceğinize emin olarak hem açıklama kısmına hem de yorumlara kanalın linkini bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemize geçelim. Keyifli dinlemeler. Selam Hikaye Saati dinleyicileri. Size yıllar önce annemin yaşadığı bir olayı anlatacağım. Annem o zaman 12-13 yaşlarındaymış. Yazları yaylaya çıkar, yaz boyunca da yaylada kalırlarmış. Dedem, anneannem, hatta onların da anne babası hep birlikte olurlarmış. Bir gece vakti anneme uyku tutmamış, herkes uyumuş. Annem de çadırdan dışarı çıkmış. Uzanmış ve yıldızlara bakıyormuş. Yanına bir adam gelmiş. "Uyumadın mı sen Nurten?" demiş. Annem baktığında adamı tanımamış ama adam annemi tanıyormuş. Adını bile bilmiş. "Sen kimsin?" demiş annem. O da "Ben sizin köydenim. Biz de burada kalıyoruz. Aşağıda düğünümüz var. Uykun yoksa düğüne gel" demiş. Annem gitmek istememiş. Adamı tanımıyormuş. Annemler uyanırsa bana çok kızarlar demiş. Adam da bir şey olmaz, onlar uyanmadan geri getiririm seni. Benim yanımda hiç korkma demiş. Annem de tamam demiş. Adamın elinden tutmuş, birlikte gitmişler. Annem gidene kadar sürekli arkasına bakmış. Dedemler uyanır da yokluğunu fark eder diye korkuyormuş. Bayağı bir gittikten sonra düğün yerine gelmişler. Düğün öyle kalabalıkmış ki kazan kazan yemekler pişiyormuş. Annemi hemen yemeğe davet etmişler. Annem çok çekingen olduğu için yemeklerden yememiş. Oynayanları seyrediyormuş. Tıpkı bizim düğünlerimiz gibiymiş. Annemin yanına onun yaşlarında iki kız çocuğu gelmiş. "Bizimle oynar mısın?" demişler. Annem de biraz çekinmiş ama sonra açılmaya başlamış. Onlarla birlikte oyun oynamış. Oyun o kadar tatlıymış ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Herkes eğlenip coşarken bir anda durmuşlar. Müzik durmuş, oynayanlar durmuş. Hiç kimse kıpırdamamış. Annem de ne oldu? Niye herkes durdu demiş. Çocuklardan biri parmağını dudağına götürerek sus demiş. Sakın ses çıkarma. Bunu der demez hepsi birden kaybolmuşlar. Yemekler, kazanlar, etrafındakiler, hiç kimse kalmamış.
Ortada yanan büyük ateş bile sönmüş. Sonra annem dedemin sesini duymuş. Ne işin var senin burada diye kızmış dedem. Annem ağlamış, özür dilemiş. Çadırlara geldiğinde herkesin uyanık olduğunu görmüş. Çünkü annemin yokluğunu fark etmişler. Anneannem uzun bir süre anneme sarılarak ağlamış. Çok haklılar tabii. Bir yerden mi düştü, kurt mu kaptı, her şey gelmiş akıllarına. Sonra konuşturmuşlar annemi. Nereye gittin söyle, kızmayacağız demişler. Annem de anlatmış. Bir adam geldi buraya. Düğünleri varmış. Beni düğüne çağırdı. Onunla gittim demiş. Tabii herkes şaşkın. Burada düğün mü olur? Düğün olsa biz sesini duyardık demişler. Anneannemin annesi bu işlerden az çok anlarmış. Durumu anlayınca annemi kucağına almış, okuyup üflemiş. Bak kızım, burada bizden başka kimse yok. Yanına böyle gelen olursa hemen sana öğrettiğimiz duaları oku. Senin yanına gittiklerin insi değildir demiş. Annemin anlayacağı şekilde cinlerden bahsetmiş ona. Onların da bizim gibi düğünleri olur, evlenirler. Ama kızım, düğünün sonunda seni götürürlerdi. Seni de onlardan birine verirlerdi. Bir daha sakın gitme. Onların eline bir düşersen seni kimse kurtaramaz demiş. Annem bunları duyduğunda çok korkmuş ama yine de büyük bir ders olmuş. Bir daha böyle bir şey yaşamamış. Her gece dualarını okumuş, yanına böyle varlıkları yaklaştırmamış. Sadece yıllar sonra şöyle bir rüya görmüş. Rüyasında bir kadın ve kucağında da bebeği varmış. Annem bebeğe bakmak için yanına yaklaşmış kadının. Kadın anneme, ben seni tanıyorum. Sen benim düğünümde vardın demiş. Annem bu iki olayın bağlantılı olduğunu söyledi. Cin düğününde evlenen kadının o olduğunu düşünüyor. Hikayemi paylaşırsanız çok sevinirim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. İsmim Hatice, yaşım 40'ı geçti ama yaşadıklarımı anlatırken hala tüylerim diken diken olur. Bizim köyden komşu köye misafirliğe gidecektik. Orada akrabalarımız vardı. Kocam Hasan, kızım Zeynep ve ben. Gündüz yola çıktık. Köy çok uzak sayılmazdı. Yürüyerek gidip gelebileceğimiz bir mesafeydi. Gündüz giderken yol gözümüzü korkutmadı. Sohbet ede ede varmıştık. Akrabalarımız bizi güzelce ağırladı. Sobanın başında çaylarımızı içtik, yemeğimizi yedik. Sohbet uzadıkça uzadı. Vakit nasıl geçti anlamadık. Kocam hadi çıkalım, geceye kalmayalım dese de misafirlik bu. Kalkmak zor olur. Gecenin ilerleyen saatlerinde vedalaşıp ancak yola düştük. Köyümüzle aramızdaki yol gündüz bile tenha olurdu. Yolun bir kısmı eski meşe ağaçlarının arasından geçer. Diğer tarafı da dere kenarına kadar devam eder. Ay ışığı vardı ama yol yine de karanlıktı. Hasan önde, ben ve Zeynep arkada yürüyorduk.
Meşe ağaçlarının arasından geçerken sesler duymaya başladık. Kızım Zeynep sıkıca elimi tuttu. Anne biri mi geliyor dedi. Kocam da dikkatle etrafa bakıyordu. Yolda ansızın bir çığlık yankılandı. Kulağımızın dibinde patlayan bir bomba gibiydi ses. Yüreğim ağzıma geldi. Hani böyle yardım isteyen bir çığlık gibi değil. Bizi korkutarak kaçırmaya çalışır gibi. Bu sesi ancak psikopat biri çıkarır. Kocam çabuk yürüyün. Eve bir an önce varalım dedi. Biz de iyice hızlandık. Kızımı kucağıma aldım. Tam köyün girişine yaklaşıyorduk ki birden etrafımızda garip sesler duyduk. Bu sesler etrafımızı sarmıştı. Önce bir koşturma duyduk. Birden çok kişinin sesi geliyordu. Ardından da nal sesleri yankılanmaya başladı. Atlar vardı etrafımızda. Kişneme seslerini bile duyuyorduk. Ama kendilerini asla göremedik. Sesler önümüzden, arkamızdan, her yerden geliyordu. Gözle göremediğimiz bir şeyin içinde kaldık. Zeynep ağlamaya başladı. Ne Hasan ne de ben konuşuyorduk. Ben hemen dua etmeye başladım. Fark ettim ki dua ettikçe at sesleri bizden uzaklaşıyor. Duam bittikçe aynı duayı baştan okudum. Sürekli tekrarladım. Sonunda hiçbir ses kalmadı. Sonra koşarak eve gittik. Kapımızı kilitleyip içeride de dualar okuduk. Çocuk da bizdeki paniği hissediyordu. O gece uykusunda sıçrayıp durdu. Biz Hasan'la zaten uyuyamadık. Bizim yan tarafta Emine teyze oturuyordu. Sabah Emine teyzeye anlattım. Biz gece böyle bir şey yaşadık. Kendimizi eve zor attık dedim. Demek ki siz kervanı görmüşsünüz dedi. Ne kervanı Emine teyze, ne görmüşüz dedim. Vaktiyle orada bir kervan kaybolmuş derler. O atlılar bazen geri dönermiş ama görünmezmiş kimseye. Sadece sesleri duyulurmuş. Korkmayın ama bir daha da geceye sakın kalmayın dedi. O günden sonra o yol bizim için kabus oldu. En kötüsü de bazen camdan baktığımda o meşe ağaçlarının orada bir şeyler var gibi görüyorum. Eskiden hiç dikkat etmezdim. O günden sonra çok daha iyi anladım. Bir cuma gecesi Kur'an okuyordum. Pencerenin önündeydim. Sayfayı çevirirken gözüm dışarı takıldı. Meşe ağaçlarına bir baktım. Tepeleri yere değiyor. İki büklüm olmuş ağaçlar. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Tam eşimi uyandırıp ona gösterecektim. Ama hemen düzeldiler. Görüntü olarak secde eden bir ağaç gibi düşünün. Bütün ağaçlar öyle eğikti. Kendimi toplayıp okumaya devam ettim. Bu olayı da fazla kişiyle paylaşmadık. Hala aynı köydeyiz. O köyden bize misafir geldiğinde hiç geç saatlere kadar bekletmeyiz. Yolda dua okuyarak gidin deriz. Dua okumasaydık kim bilir başımıza neler gelirdi. Bir de yanımda kızım var. Etrafımızı sarmışlardı. Kesin bir zarar vereceklerdi. Allah'a şükür oradan kurtulduk. Rabbim bizi oradan çıkardı. Biraz karışık yazmış olabilirim. Düzenleyip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Emeğinize sağlık.
Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.